Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün de saat on beş otuz yedi on beş kırk gibi e, borsa hakkında genel bir yorumla devam edeceğim. Ya borsamızda şunu tespit ettim. Borsamızda hisselerin genel bir tepki vermesi lazım. Eğer hisseler genel bir tepki vermezse borsamızda hiçbir şey bekleyemezsiniz. Bunun için de herkesin eli, elini taşın altına koyması lazım. Yani alım tahtası da büyük şirket sahipleri de geri alımlarla ve küçük yatırımcı da hisse alımlarıyla borsayı desteklemesi lazım. Eğer destekleme olmazsa olduğumuz yerde sayarız. Yani borsamızı bir seviyeye getirmemiz lazım. Eğer bir seviyeye getirirsek borsamızı ve burada bir yataya bağlar, destek pozisyonundan çıkartabildiğimiz kadar yukarıya kadar getirip orada e, belli bir seviyede yakalarsak herkes mutlu olur. Piyasada düzelir, dış piyasada da düzelir. Yani Türkiye'nin borsasının nasıl olduğunu, nasıl seviyelere getirebileceğimi el, el birliğiyle bunu yapmamız lazım. Ben buna gönülden katılıyorum. Arkadaşlar bakın beni iyi dinleyin. Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle ilgili bu ay içinde hiçbir planlaması yok. Bir ay buradan, e, bir ay süre var burada. Merkez Bankası'nın belli bir e, statüyü onaylayarak faizi indirmesi, ekonomiyi canlandırması. Bunu artık biz yapmamız gerekiyor. Eğer biz bunu yapmazsak hiçbir şey olmaz. Borsa bu şekilde dokuz binde gider, sekiz bin sekiz yüzde olur, sekiz bin beş yüzde olur. Ama destek olursa borsamızı en kötü ihtimal dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüze kadar getirebiliriz. Buralara geldiği zaman kimse de kaygılanmaz bundan. Ya şöyle oldu, böyle oldu vesaire, işte şundan alalım, paramız gitti, kimse de demez. Borsa güzel bir yataya girer. Halk tarafından da borsa sevilir, takdir edilir ve herkes parasını borsada değerlendirmeye başlar. Kanalıma gelip beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.